Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dev yapımını öğreteceğim. Oyuncu Çılgın İkizler kanalının ilk videosu. Bu arada şu an elimde tuttuğum komut bloğu bu şekilde alınıyor. Tabi bir yedi ve bir yedi altı sürümlerde, yani sürümlerindeysiniz. bir sekiz ve üstünde bu şekilde alınıyor. Gördüğünüz gibi hemen basalım. Bu şekilde. Bu şekilde. Buradan ben daha önce ayarlamıştım. Devleri oluşturmak için bunu yazıyoruz. Summon boşluk Giant. Bu şekilde. G'nin büyük olmasına dikkat edin. Yoksa çalışmıyor. Hemen koyalım. Nesne başarıyla çağrıldı ama ben barışçıl olmadığım olduğum için hemen şunu yazalım. Hemen yazdık. Hemen kolaya aldık ve bastınca gördüğünüz gibi gerçekten dev gibi bir zombi geldi. Bu e, hayatta kalma modunda bize saldıracaktır. Hatta gördüğünüz gibi savaşalım. Şuradan en ezik şeyleri alalım. Arkadaşlar bu arada setsizken tek atıyorlar. Aynı setliyken de e, dört buçuk can götürüyorlar. Denedim. Hemen Game Mode sıfır. Gördüğünüz gibi hemen üstümüze geliyor. Arkadaşlar ölebilirim çünkü kasıyor. Bu arada belinden alt kısma vurun. Yani yarısından alt kısma vurun yoksa can, canı gitmiyor. Yani üst kısmına vurduğunuzda canı gitmiyor. Birazdan gösteririm. Şu an bana tek atacak gibi gözüküyor. Hiç bunu denemedim. Deri, set, deri sete tek mi atıyor? Ama öldürdüm. Öldürünce de hiçbir şey çıkmıyor. Sadece X P. Bir level bile olmadım. Hemen Game Mode bir. Şunu alalım. Kılıcımız da kırılıyormuş. Tek tabi tabi. Tekrar koyalım. Ve gördüğünüz gibi hmm, birazdan göstereceğim gibi daha doğrusu uçamıyorum.
Arkadaşlar gerçekten şu an uçamıyorum. En iyisi böyle. Şu an uçamıyorum. Ciddi ciddi uçamıyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi vurduğumuzda canı gitmiyor. Hatta biraz daha yakınına gidelim. İnanmadıysanız. Gördüğünüz gibi buraya blok bile koyulmuyor. Ve kafasına vuruyor, vurulmuyor. Sadece yani yarısından aşağı vuruluyor. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi vurulmaya başladı. Neyse böyleydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.